Kıymetli ebeveynlerimiz, yepyeni çok güzel bir konuyla yine karşınızdayım. Efendim, sizlerden böyle mesajlar alıyorum. Almasam bile 11 yıllık öğretmenlik hayatımda tecrübe ettiğim önemli noktalardan bir tanesi matematikte bize hız kazandıracak, pratik olmamızı sağlayacak bazı yöntemler var. Bunlardan ben bahsetmek istiyorum. Bunlar bizim için neden önemli? Şimdi öncelikle bu videoyu eğer okul öncesi 1. 2. sınıf öğrencimiz varsa muhakkak izlemelisiniz. Eğer 3. 4. sınıf öğrencimiz varsa ve matematiği gerçekten iç açıcı bir durumda değilse, desteğe ihtiyacımız varsa, hala çok böyle 1. 2. sınıf seviyesinde geziyorsak ve zorlanıyorsak bu video sizlere de göre izlemenizi muhakkak tavsiye ediyorum. Burada bahsettiğim hap bilgiler matematik hayatımız boyunca işimize yarayabilecek bilgilerdir. Neden olduğunu konu içerisinde bahsettiğimde daha da iyi anlayacaksınız canlar. Hadi bakalım, buyurun o zaman Bismillah diyerek başlayalım. Evet canlar, ilk olarak puzzle sayılarımızdan bahsedeceğim sizlere. Aslında bu tabir benim kendi oluşturduğum bir tabir. Puzzle 10 ve puzzle 100 sayıları. Neden ben bunlara puzzle 10 ve puzzle 100 sayıları diyorum? Hadi gelip birlikte bakalım. Şimdi canlarım, öncelikle puzzle 10 sayılarından ben başlamak istiyorum. Puzzle 10 sayılarımız bizim toplandığında toplamı 10 eden sayılarımızdır. Peki bunları ben neden veriyorum? Şu an 1. 2. sınıflarda veya 3'te 4'te bile bununla hala karşılaşabiliyorum bazen öğrencilerimde. Toplama yaparken 8 ile 2 toplanacağı zaman veyahut da 6 ile 4 toplanacağı zaman ya böyle üstüne tek tek sayıyor veyahut da şöyle bir düşünüyor. Ama biz bunları bilirsek, ona tamamlayan sayıları bilirsek karşımıza çıktığı zaman direktmen 10 diye şak diye cevabımızı da yapıştırabiliyoruz. Pratik yöntemler bizim için neden önemli? Hatırlıyorsanız çarpmayla alakalı çarpma tablosu elimizde şeklinde bir videom vardı. Sizlere çok istifadeli olduğunu gördükçe hala mutlu oluyorum. Bununla alakalı çok fazla dönütler geliyor. O videomuza da ulaşabilirsiniz. Eğer izlemediyseniz muhakkak izlemenizi tavsiye ederim. Ben bu videoda ilk olarak toplama ve çıkarma adına birkaç hap bilgi vereceğim. Daha sonra çarpma ve bölme adına da yine bir videomuz gelecek inşallah. Şimdi canlarım, öğrencilerimiz bu sayıları bilirse, daha doğrusu toplamı 10 olan sayıları bilirse işlem sırasında karşılarına geldiği zaman asla beklemezler, vakit kaybına uğramazlar ve direktmen daha pratik olarak daha hızlı bir şekilde yapabilirler. Şimdi biz birinci, ikinci sınıfta öğrencilerimize böyle aşırı hız yaptırmıyoruz ama pratik noktalarını bilmelerini tavsiye ediyoruz ki öyle alışsınlar kendileri de. Çünkü ileride 4. sınıf ve sonrasında ortaokul, lisede ve üniversiteye hazırlıkta ve tabii ki gireceği önemli sınavlarda bizlere ne lazım olacak? Pratiklik ve Zaman tasarrufu lazım olacak. Ne kadar çok biz soru esnasında zamandan tasarruf edersek zorlandığımız sorulara o kadar fazla vakit ayırabilir ve üzerinde durabiliriz. Bu yüzden bunları bilmemiz önemli canlar. Şimdi baktığımızda 1 artı 9, bunu tersine de çevirebilirsiniz canlarım. 9 artı 1, bunlar nedir? Hepsinin ortak bir noktası birbirine toplandığında 10 olan sayılarımızdır. İkisini yan yana getirdiğimizde, yani puzzle'ın parçalarını birleştirdiğimizde tabiri caizse 10 ifadesini biz buluyoruz. 10 sayısını buluyoruz. 7 artı 3 10, 4 artı 6 10, 5 artı 5 10. Hala bakın ben 4. sınıfta veya 3. sınıfta birlerde ikilerde tamam normal ama bunu aslında öğrensek, aslında çocuklarımız öğrense hiçbir kayıpları olmaz. 5 artı 5'in 10 olduğunu parmağıyla tek tek sayarak bulan öğrencilerimiz var. Şimdi parmakla sayma mevzusuna asla karşı değilim. Bununla alakalı bir videom vardı, onu da tavsiye ediyorum size. Nedenleriyle birlikte anlattım ama böyle pratik noktalarda da vakit kaybetmelerini de biz istemiyoruz canlar. 5 artı 5 aslında burada ben hep çocuklara şunu diyorum. Ellerinizden yola çıkın diyorum. Bakın bir elinizde 5 parmak, diğer elinizde 5 parmak. Ben size direkt çocuklar sizin ellerinizde kaç parmak var dediğimde 10 parmak diye cevap verebiliyorsunuz değil mi? İşte 5 artı 5'i de gördüğünüzde bu iki sayının toplamının 10 olduğunu hemen bilmemiz lazım. O an bunu hatırlamamız lazım diye çocuklarımıza hatırlatıyorum, ifade ediyorum. Sizler ebeveyn olarak veya meslektaşlarım, izleyen meslektaşlarım da var biliyorum. Öğrencilerimize öncelikle yapacağımız şey bu pratik bilgileri vermek olmalı. Ben bunları kursumda konu anlatım esnasında veriyorum. Ayrı bir pencere açarak da verebilirsiniz veya konu anlatım sırasında da zaten onlar kayıt halinde oldukları için öğreniyorlar Allah'ın izniyle. Puzzle 10 sayılarımız bu şekilde canlarım. Puzzle 100 sayılarımıza gelince bunlar da çok önemli. Biliyorsunuz ikinci sınıf sonrasında 3'te 4'te daha büyük sayılarla biz toplama çıkarma yapmaya başlıyoruz. Bunları bildiğimiz zaman kalıp ifadeler, çünkü karşımıza geldiğinde kaçırmamamız gereken şeylerdir bunlar. 25 ile 25'in toplamının 50 olduğunu öğrencilerimize muhakkak evlatlarımıza anlatmamız lazım. Daha doğrusu öğretmemiz lazım. 50 ile 50'nin toplamının 100 olduğunu, kalıp bir ifade 75 ile 25'in toplamının 100 olduğunu evlatlarımız bilmeli. Şimdi toplama esnasında 25 artı 25 geliyor veyahut da 25 artı 28 geliyor. Zaten 25 ile 25'in toplamı 50 değil mi? O 28'deki kalan 3'ü de hemen eklediğimizde 53 olarak pratik bir şekilde yapabiliyoruz. Ama bunu bilmesek ne olacak? Öğrenci 25 diyecek, 25 diyecek. Bunu bildiğimiz düz mantık alt alta tek tek toplayacak. Onun sıfırı elde var 1, 2, 2 daha 4, 1 de elde 5, 50. Tamam, evet bu da güzel. Ama pratik noktasını bilirsek, bir bazı kalıp şeyleri bilirsek işimiz daha kolaylaşır. Canlarım size ben şunu hatırlatmak istiyorum. Bunu zannımca çarpma videosunda da hatırlatmıştım. Örnek verme adına.
Mesela 6 kere 6'nın 36 olduğunu öğrencilerimizin %95'i bilir. Niye? Kalıp bir ifadedir. Dile kolay gelir ve aynı zamanda bir de tekerlemesi vardır. İşte 6 kere 6 36, dedemin bıyığı yolda kaldı. Çöpçü aldı götürdü, dedem bıyıksız kaldı şeklinde gittiği için veya 5 kere 5 25 mesela, bu da kalıp bir ifadedir. Bunu da çocuklarımızın %95'i, yani matematiği çok kötü olan bir evladımız bile, bu konuda başarı sergileyemeyen bir yavrumuz bile veya zorlanan bir yavrumuz bile muhakkak bilir yani 5 kere 5'in 25 olduğunu. İşte bu kalıp ifadeleri biz bilirsek ara ara çocuklarımıza böyle eğlence sırasında işte hani geliyorlar diyorlar ya, anne bana baba işte toplama sor, çıkarma sor, hadi sor yapayım şeklinde iştahlı oldukları dönemler oluyor. Bu videoyu çekmemin amaçlarından biri de işte bu dönemlerde bu bilgileri kullanırsak, bilinçaltılarına yüklersek asıl işlem yapma sırasına geçtiklerinde eğitim hayatlarında emin olun bir şeyler daha kolay ve yolunda gider. Alttaki sayılarımıza baktığımızda canlarım yine 60 artı 40'ın 100 olduğunu, 70 artı 30'un 100 olduğunu, 20 artı 80'in 100 olduğunu, 10 artı 90'ın 100 olduğunu öğrencilerimiz bilirse toplamalarda yine işlerine yarayacaktır. Bunlar çıkarmada da işlerine yarayacak. Şimdi hep toplama diye bahsediyorum ama çıkarma kısmını da bahsedeceğim ben size. Ondan çıkarmada mesela örneğin eldeli toplamalarda özellikle şöyle bir örnek yapmak istiyorum. Ben 40'tan 28'i çıkaracağım değil mi canlarım? Baktığımızda 0'dan 8 çıkmayacağı için onluk aldığımızdan 10'dan 8 çıkarsa şimdi 8'i 10'a tamamlayan sayı neydi? 2 idi. Bunu hemen buraya eğer şu bilgiyi bilirse öğrencimiz 2 diye yazabilir. Bilmezse ne olur? Bilmezse de bulur ama biraz daha vakit kaybeder. Şu şekilde bulur. 10'dan geriye 8 tane sayar. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Evet 2 der. Ama bu da güzel ama istiyoruz ki gönlümüzden geçen yapabiliyorsak pratik noktasını vermemiz her zaman işimize yarar. Aynı şekilde bu tarafın çıkarması için de geçerli bu canlarım. Bunları bilmek pratiklik noktasında hız kazandıracaktır ve daha eğlenceli hale gelecek matematik. Evet canlarım, sıradaki hap bilgimiz ikiz sayılarımız. Nedir bu ikiz sayılar? Efendim aynı sayıların toplanması. İkiz sayılarımız bizim. Şimdi ben bunu neden öğretiyorum diyeceksiniz ki öğretmenim bu çok kolay. Şimdi çok kolay, bize çok kolay. Çocuklarımız ama bunu işlem sırasında yaparken mesela 4. sınıflarda hala 7 ile 7'yi toplarken bunu tek tek sayan öğrencilerimiz var. Bunu şimdi eğer okul öncesi olan evladımız varsa, videonun başında belirttiğim gibi 1. 2. sınıf öğrencimiz varsa, 3-4'te zorlanan öğrencimiz varsa bunları öğretmemiz inanın bir konuyu oturup zorla öğretmeye çalışmaktan daha iyidir. Çünkü neden? Biz temel bilgileri önce önemsiyoruz. Temelimiz ne kadar sağlam olursa Gerisi daha güzel ve daha eğlenceli olur. Bunlar aynı zamanda bir oyun gibi canlarım. Yani çok rahat bir şekilde çocuklarımız işlemler sırasında bu hap bilgileri kullanabiliyorlar. Hadi bakalım şimdi şuraya bir bakalım canlarım. 9 artı 9 bakın 18, 8 artı 8 16, 7 artı 7 14, 6 artı 6 12. Bunların önemli olmasının bir sebebi daha var. Söyleyeceğim. 5 artı 5 10, 4 artı 4 8, 3 artı 3 6, 2 artı 2 4, 1 artı 1 2. Şimdi ileride yani toplama çıkarmadan sonra hangi konumuz var? Bizim çarpma bölme konumuz var. Çarpmada 2 tane 7'nin 14 olduğunu tablo öğrenmeden, ezber yapmadan bir öğrencimiz eğer bu hap bilgiyi biliyorsa direkt 2 kere 7 14 veya 7 kere 2 14 olarak söyleyebilir. O yüzden de çok önemli. Bakın, bizim basit gördüğümüz bir bilgi aslında zincirleme başka bilgilerin de daha rahat ve daha eğlenceli, kolay bir şekilde öğrenilmesini sağlıyor. Büyük sayılarımıza çıktığımızda biraz daha 3. sınıf ve sonrasındaki 2. sınıflarımızda iki basamaklı sayılarımız var. Onlara verelim. Yani öğrencimiz alabiliyorsa bir çıtayı yükseltebiliriz. Bunu mesela öğrencimiz iki basamakları biliyor. Siz bunu 3 basamaklıya yükseltebilirsiniz. Çocuğumuzun seviyesini en iyi siz bildiğiniz için ona göre arttırabilirsiniz dozajını. Mesela burada işte 40 artı 40 80 değil mi? 3 basamaklılarda 120 artı 120'nin 240 olduğunu veya 125 artı 125'in 250 olduğunu, 250 artı 250'nin 500 olduğunu bilirlerse 3. ve 4. sınıf öğrencilerimiz büyük işlemlerde yine kendilerine kolaylık sağlamış olurlar. Bakın 45 artı 45 90, 20 artı 20 40. Ben buraya tüm örnekleri yazmadım. Biraz örnek yazdım. İki basamaklar için konuşacak olursak. Bunları çoğaltabiliriz. 70, bakın 80, 70 artı 70, 140, 80 artı 80, 160, 90 artı 90, 180. Bakın bunlar, tekrar ediyorum, bölmede de işimize yarayacak, çarpmada da işimize yarayacak. Bölmede nasıl işimize yarayacak? 180'i 90'a böl diyeceğiz mesela. Önce çocuğumuza bu bilgiyi bilmeyen bir çocuğumuza direkt verdiğimizde bunu düşünür. İnanın kaç defa içinde olduğunu bulmaya düşünür. Diyorum, tecrübeden ibaret. Gerçekten öyle öğrencilerimiz var. Pratik olmadıkları zaman bunu oturup ciddi ciddi düşünüyorlar. Ama şu bilgiyi bilen öğrencimiz bunu düşünmeden der ki ya 180 içerisinde 92 defa var. Çünkü 90 ile 90'ın toplamı 180. İki sayılarımız bu şekilde. Hadi gelin sıradaki Hap bilgimize bakalım. Sıradaki hap bilgimiz ritmik sayılarla toplama çıkarmayı kullanma, yapma. Nasıl yapacağız? Ekranda birkaç örnek verdim canlar. 35'te 5'i toplayacak öğrencimiz. Ne yapıyor? Gerçekten geliyor 35'in altına 5'i yazıyor ve tek tek topluyor. 5, 5 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1 diye şeklinde devam ediyor ve sonucu 40 buluyor. Bu da güzel. Evet, bunu da yapmamız lazım ama pratiğini öğrendikten sonra bu uygulamayı kalıp olmayan sayılar üzerinde kullanmamız lazım. Yani 78 ile 13'ü toplayacak olan bir öğrencimiz klasik toplama işlemini yapabilir. Burada 8'e 3 ekleyebilir, elde ekleyebilir, amenna. Ama bakın ben ne diyorum? Hap bilgiler çoğunlukla karşımıza çıkar. Bunları fırsattan istifade değerlendirirsek biz sorular üzerinde zaman tasarrufunda buluruz. O yüzden bunları veriyorum. 35 artı 5'in 40 olduğunu, yani neden? Beşer ritmik sayma sonuçta her öğrencimiz biliyor. Ama bunu işlemlerde kullanamayan o kadar çok öğrencimiz var ki 85 ile 5'i toplayacak sayıyor. Yavrum diyorum bak, beşer ritmik saymayı düşün. 85'ten sonra 5 daha ilerlediğinde ne gelecek? 90 gelecek. İşte diyorum hiç saymana bile gerek yok. Direkt yapıştır cevabı gitsin sevimli köfte diyorum. Bu şekilde derslerde anlatmaya çalışıyorum. Aynı şekilde bakın 60'ta 65'i topladığımızda direkt beşer ritmiyi hatırlatıyoruz. Bunları neden ben size anlatıyorum? Çünkü çocuklar ödev yaparken çoğu zaman sizin yanınızda yapacaklar değil mi? Meslektaşlarım için hem dersi anlatacaksınız hem öğrencilerinizi kontrol edeceksiniz. Bu bilgileri vermemiz bizim de işimizi kolaylaştırıyor. Çıkarma da aynı şekilde 45'ten 5 çıkaracağımız zaman öğrenci tek tek geriye sayıyor. İşte 44, 43, 42, 41, 40 buldum 40. Çok güzel. Evet güzel buldun. Ama şunu bir düşünsen veya köfte 45'ten 5 geri gidersen bu 5 ritmik sayma zaten 40 olur hemen. 5 ritmik saymanın gerisini düşüneceksin. 40 olarak bulacaksın saymadan. 80'den 5 geriye gidersek 75. Bakın bunlar gördüğünüz üzere ne kadar kolay ve önemli şeyler. Sıradaki ve son hap bilgimiz birbirini kovalayan sayılarda çıkarma işlemini nasıl yapıyoruz? Öğretmenim nedir bu birbirini kovalayan sayılar? Birbirini kovalayan sayılar çok basit. Arda arda gelen sayılar yahu. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 diye birer birer artan veya birer birer azalan sayılara ben Ünzile öğretmence tabiri birbirini kovalayan sayılar oluyor. Bunları birbirinden çıkaracağımız zaman mesela 69'dan 38'i çıkaracağız değil mi? Ne yapıyor öğrencimiz? Gerçekten bunu ciddi söylüyorum. Tek tek sayabiliyor. 9'dan 8 geriye ya zihninde sayıyor veyahut da eğer zihnin olarak pratik değilse bunu parmakla sayabiliyor. Hiç gerek yok. Bunlar yavrucuğum birbirini kovalamıyor mu? Sevimli köftem. Kovalıyor öğretmenim. O zaman 9'dan 8 çıkarsa bunlar birer arttığı için birer de azalacak ve aradaki fark da 1 olacak diyorum. 9'dan 8 çıkarsa 1 kalır. 6'dan 3 çıktı.
3 kalır. Öğretmenim ya tersi olursa 8'den 9 çıkarsa hemen gelin ona da bakalım. 68 diyorum, sayıyı değiştiriyorum, 39 yapıyorum. Şimdi canlarım 8'den 9 çıkmaz, onluk aldığımızı düşünecek olursak ki alıyoruz zaten. 18'den 9'u çıkaracağım. Dikkat! Videomun başlarında verdiğim bir hap bilgi vardı. İki sayılar 9 artı 9 18'di. Bakın ne dedim? Bir bilgi bize çarpmada da işimize yarıyor, çıkarmada da işimize yarıyor, yeri geliyor bölmede de işimize yarıyor. Bölmede nasıl işimize yarıyor? 18'i ben 9'a böldüğümde 2 defa olduğunu bulabiliyorum. Burada ise 18'den 9 çıkarsa, yani aslında 9 9 18 diye sen yarısını çıkarmış oluyorsun. Hop 9 kalıyor. Bakın bu diğer sayılarda da böyle. Mesela ben buraya 94 yazayım. 6'da 27 yazayım. Tamam mı? Tabii bu ardarda olmuyor. Burada 14, 14'ten 7 çıkarsa ne olur? 7. Bakın ilk baştaki bilgiyle alakalı. Bilgi bilgiyi açıyor, görüyorsunuz. İşte ard arda gelen sayılarda da bunu bizim kullanmamız lazım. Mesela ben 35'ten 34'ü çıkardığımda evet cevap 1 oluyor. Peki ben 64'ten 25'i çıkardığımda ne olacak? Burası 14 değil mi? Ben 14'ten 5 geriye gidersem kendisinin bir fazlası olacağı için burası da 9 kalır. Bakın hep öyle. Hep 9 oluyor. Bir örnek daha yazıyorum. 33'ten 24'ü çıkarayım. 13. 13'ten 4 çıkarsa 9 kalır. Bak başka bir bilgi daha yazıyorum. 56'dan 17'yi çıkarayım. 16'dan 7 çıkarsa yine 9 kalır. İşte bu hap bilgileri sizinle paylaştım ki yükümüz biraz daha azalsın. Mesele bizim yükümüz de değil, mesele öğrencimizin üzerindeki yük. Biz onlara ne kadar pratik nokta verirsek onlar için matematik daha eğlenceli bir hale gelir. Ben kurslarımda bu bilgileri kullanıyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Efendim bu konuyla alakalı bilgilerimiz şu an için bunlardı. Çarpma ve bölme ile alakalı şu an hap bilgileri tecrübelerim doğrultusunda şu an derliyorum. En yakın zamanda o videoda sizlerle olacak. Başka bir videoda görüşmek üzere canlar. Kendinize çok iyi bakın. Köftelerimin hepsine sevgiler, selamlar.